Bu ne lan? Bomba mı lan bu? Ana. Demlik mi lan bu? Ana. La böyle hediye mi olur lan?
Ahmet'in sihirli lambası.
Vallahi mı?
Sıvazla, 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 sıvazla. Sıvaz. Sıvazla, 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 sıvazla.
Lan siktir git lan. Ulan Tekin bu da senin şakalarından biri ha değil mi? Melek. Sen ölüydün lan.
Ben sana kafanı kullanır, disiplinli çalışırsan, bu ahlak takımından uzak durup, alkolü bırakır, spor yapar, fit olursan, at binmeyi, kılıç kuşanmayı, ok atmayı öğrenirsen...
Lan bir sus. Allah Allah. Bitmedi arkadaş ya. Rüyam bitti bitecek. Az sonra sabah olacak. Ben uyanacağım. Hala maddeler bitmedi ya. İnsanın kendi rüyasında uykusu gelir mi lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi Christopher Nolan Inception'da haybeye kasmış ya. Sen yeter misin tek başına? Hem de tek plan. Sana göre çok yanlış meslek yapıyormuşum ben. Yordun beni ya.
Öyle mi diyorum ben? Hiç konsantre olmuyorsun ki. Hayır, karşındaki ne söylediğinden çok az sonra kendi söyleyeceğin şeylerde kafan.
Lan bırak bu Twitter'da sevgili yapmaya çalışan gideri tıkalı kız aforizmalarını. Çıkar çıkmaz hemen dırdıra başlıyorsun. Dır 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 dır. Dile benden ne dilersen sahip demen lazımdı.
Aman senle mi uğraşacağım ben lan? Yürü git lan. Başarısız aktör bozuntusu. Yürü git.
Ev benim lan, nereye gideyim? Ev benim. Zibidiye bak. Melek ne diyeceğim ben sana ya? Nasıl öldün ya? Biz çok üzüldük seni kaybedince.
Ne ölmesi? Ölmedim ki ben.
Nasıl ölmedin lan? Onca zamandır neredesin sen? Ana. Lan! Melek gitme lan! Melek! Lan! Melek! Ne oldu, çekmiyor mu ya? Melek!
Dile benden ne dilersen sahip.
Lan siktir git!
Emredersin.
Oğlum ya o dilek değildi. Gel buraya gel. Lan gel buraya oğlum.
Sıvazla, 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 sıvazla.
Ne oluyor lan? Ne biçim rüya lan bu? Allah Allah. Yapım ofisin masasının burada ne işi var ya?
Ha ben yapım ofiste toplantıda uyuyakaldım.
Ahmet! Uyan! Ahmet!
Oh! Oh! Lan oğlum toplantı moplantı yapmayalım ben. Sabahlara kadar uzuyor. Sıkılıyorum ben ya. Uykum geliyor benim ya.
Ya uyumuş numarası yaptım. Biliyoruz. Uzatma.
Hiç de bile. Vallahi uyudum. Hem rüya bile gördüm. Rüyamda sihirli lamba vardı. Uvalıyordum. İçinden üç harfli çıkıyordu. Dile benden ne dilersen diyordu.
Ne diledin lan?
Emek bizimdir, bizim kalacak dedim.
Ya Ahmet yeme beni. Ben sana geçen gün gel emek için yürüyoruz, katıl bize destek ol deyince sen aralarda park yeri yok, sahilde yapsaydınız yürürdüm dedim mi demedim mi?
Ya bırak. Bu salak kesin şaşırmıştır, küfür etmiştir.
Korktum oğlum.
Bak bak.
Çocuklar bana odaklan. Gala yapamıyoruz. Çünkü paramız yok. Reklam da veremiyoruz. Çünkü paramız yok. Büyük salonlarda vizyona giremiyoruz. Sadece 3 küçük salonda gösteriliyoruz. Çünkü Ne alakası var lan?
paramız yok.
Çünkü başrollerde sizi oynattık. Kafama tüküreyim, kafama. Afişte suratınızı gören hortlak görmüş gibi oluyor. Üç sapın hikayesi. Peh!
Oğlum sizde ekran antipatisi gibi bir şey var. Biz çözemedik ya. Toplumun ortak bilincinde nefret edilen birilerine mi benzetiliyorsunuz? Nedir yani? Sadi Celil Cengiz nedir?
İyi bir şey mi dedi bu?
Yok be oğlum. Üçünüzü toplasan anca bir tane adam eder. O da bu ülkenin ihtiyacı olan en son adam dedi yani.
<laughs> Nasıl koyduysa. Lan.
Yeni anladım.
La yürü oğlum ya.